Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı itibariyle en az lise mezunu e, adaylardan üç bin beş yüz polis, subay, astsubay alımları yapılacak arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında yepyeni memur alımlarımız gerçekleştirilmiş olacak. Bu doğrultuda iki bin yirmi beş yılı Y K S sınav tarihi belli oldu. Ö S Y M'den on üç Kasım iki bin yirmi dört tarihiyle gelmiş olan duyuruya göre iki bin yirmi beş yılında uygulanacak Y K S sınav tak-, takvimi yayınlandı. iki bin yirmi beş yılı Y K S puanı ile asker ve polis alımı gerçekleştirilecek arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı itibariyle Y K S puanıyla asker alımları ve polis alımları olacak arkadaşlar. Ö S Y M on üç Kasım itibariyle açıklamış oldu. üç bin beş yüz polis, astsubay ve subay alımları beklenecek iki bin yirmi beş yılında. Jandarma ve Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yapılacak alımlara ilişkin sınav tarihi detayları geldi. Bu kapsamda bin askeri personel alımı ve iki bin beş yüz polis alım yapılması bekleniyor arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılı itibariyle Y K S puanıyla, A Y T, T Y T puanıyla yepyeni alımlar gelmiş olacak. E, iki bin beş yüz, e, polis meslek yüksekokulu lise mezunu adaylardan polis alımı gelecek. Söz konusu alımlar lise mezunu adaylardan iki bin yirmi beş yılı itibariyle Y K S, T Y T ve A Y T puanı ile gerçekleştirilecektir. sekiz yüz subay ve astsubay alımları olmuş olacak. Jandarma Genel Müdürlüğü tarafından en az sekiz yüz kişilik kontenjan ile subay ve astsubay alınması beklenecek. Alımlarda jandarma sahil güvenlik alımları birimleri de gerçekleştirilmiş olacak arkadaşlar. Bu süreçte birçok arkadaşlarımız başvurusunu gerçekleştirmiş olacak. Lise mezunu adaylar içerisinden Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü polis meslek yüksekokulları kapsamında polis alımları yapılacak. iki bin beş yüz kişilik alım yapılacak ve polis alımı için iki bin erkek olmak üzere ve beş yüz kadın olmak üzere iki bin beş yüz, e, polis alımı gerçekleştirilecek. T Y T puanlarına ve şartları, e, süreciyle birçok kişi başvurusunu yapmış olacak arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.